Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün aylar sonra kuaförler ve berberler açıldı ve ben tabii ki hemen gitmeye karar verdim. Ne zamandan beri söyleniyorum, diplerim bayağı bir çıktı. Bugün hep beraber kuaföre gideceğiz ve sizin için çekim yapacağım. Evden çıkmadan önce gördüğünüz gibi ben hazırım. Hakan'ı bekliyorum ve evden çıkmadan önce size çok büyük bir sürprizim var arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Ta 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 ta.
Saçlar gitti kardeş.
Saçlar gitti.
<laughs> Ama hoşuma gidiyor ha.
Dün Hakan dün açılış yaptı arkadaşlar.
Sağlam açılış yaptım.
<laughs> Bayağı sağlam açılış. Ne zamandan beri düşünüyordu ve dün berberler açılınca direkt gidip saçlarını kestirdi.
Haydi gidelim.
<laughs> Resmen beş sene öncesine geri döndük. Düğünümüzde aynen saç modeli böyleydi. O yüzden şimdi Hakan'a baktıkça resmen beş sene öncesi göz önümden geçiyor. Alışması bayağı sürecek. Sen alışabildin mi?
Sanki alıştım ya.
<laughs> Gevezeliğin her zamanki Hakan ama <laughs> dış görünüş değişti.
Ben her zamanki Hakan. Saçlar aynı değil.
Neyse arkadaşlar.
Bence güzel ama değil mi?
Çok güzel olmuş aşkım. Yakışıklı aşkım.
Dur hadi çekin.
Sana ne yakışmaz ki?
Hadi vaktimiz yok.
Ben kuaföre gideceğim. Saçlarımı boyatacağım. Hakan tabii ki eksik kalır mı? O da birkaç tane meç attırmak istiyor. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonra bir de haftalık alışverişimizi yapacağız. Biz yola çıktık arkadaşlar. Tekrar Hakan'a bir bakalım. Aşkım gözümü senden alamıyorum resmen ya.
Neden?
Bilmiyorum. Çok değişik gözüküyor.
Ben biraz mutsuzum ya.
Neden?
Ya ne bileyim, saçlarım gitti.
E, istersen yine uzatırsın. Ne var?
Aa, çok zahmetli iş o.
Ama bence böyle daha fresh duruyor.
Daha temiz duruyor.
Aha, aynen. Yeni gözlüğümü de takalım. Nasıl aşkım? Yakışmış mı?
Bayılıyorum.
<laughs> e, bugün videonun konusu aynen değiş, büyük değişim. Bakalım e, benim saçlarım nasıl olacak? Biz geldik arkadaşlar ama biraz da <laughs>
Saçlar şimdi tam gözüküyor. Demin arabanın içinde biraz güneşliydi, gözükmüyordu.
aynen. Aşkım baksana ne kadar güzel duruyor. Allah.
Vallahi.
Çok yakışıklı oldun.
Genç durdum gı.
<laughs> e, şimdi bizim sıramıza birazcık daha var. O yüzden biraz dolaşalım dedik içeride beklemektense. Birer cappuccino aldık. Şöyle biraz dolanıyoruz. Ondan sonra sıra önce kim?
Ondan sonra geri döneceğiz.
Sıra kimde önce?
Ben yapayım önce. Tamam.
<laughs> Şimdi başlayalım. <laughs>
Çok heyecanlıyım.
Hakan ne komik oldu. <laughs>
Korktum ha.
Neden? Çok yoğun olacak diye mi?
Şimdi arkadaşlar ben bekliyorum. Hakan'a bakalım ne durumda saçları. Bayağı açıldı saçların.
Açıldı mı bayağı?
Aha.
Hadi bismillah.
Ama bu daha sonucu değil değil mi? Tekrar üstüne şey atacaksın.
Biraz grileştireceğim. Çok böyle e, platin sarı olmasın.
Aynen. <laughs> Çok güzel kül rengi olacak.
Hak et.
Aha.
Gri. Böyle güzel bir gri.
Aynen.
Beyaz.
Aha. Wow, çok cool oldu ha.
Ya saç var ya, erkeğe de e, bayanı da anında değiştirebiliyor.
Hey, çok cool oldu ha. Dediğim gibi ben ha. Tam dozunda oldu ha.
Tam dozunda. Çünkü bana da
Evet, şimdi senin değişimini merak ediyoruz. Bakalım benim kadar güzel olacak mı? <laughs>
Kesin. Çok güzel. Arkadaşlar saçlarım çok güzel oldu. Şimdi karanlık oldu.
Benimkisi karanlıkta, evde göstereceğim.
O yüzden e, aynen belli olmuyor. Eve gidince muhakkak detaylıca göstereceğiz.
Ben de bayağı memnunum ha.
<laughs> Çok güzel oldu. Şimdi bir de Lidl'e geldik. Hemen alışverişimizi halledip eve dönelim. Geciktik. Saat sekiz buçuk, e, saat yedi buçuk, yarım saatimiz kaldı marketlerin.
Üç buçuk saat takıldık ha.
<laughs> Nasıl olmuşum ama? <laughs> Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş yine.
Hakan saçları sonra.
Senin saçını gördük, daha kaç kere göreceğiz?
Görmedim.
Çok beğendim gerçekten. Bence yine çok fresh oldu. Yani böyle bir e, nasıl diyeyim, havalı mı oldu desem bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar alışverişimizi acele acele yaptık. Dediğim gibi marketler kapanmak üzereydi. O yüzden yani çekim yapmaya çalıştım ama <laughs> adam akıllı çekim de yapamadım. Şimdi ama yine her zamanki gibi bütün alışverişleri böyle masaya yayacağım ve size neler aldığımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, alışverişleri tezgaha serdim. <laughs> Neler istersiniz? Şuradan başlıyorum yine her zamanki gibi. Sebze ve meyve, elma, patates, salatalık. Aslında bunlar çok pahalı arkadaşlar. Bir kilo bile değil. üç doksan dokuz ama büyüklerin tadı gerçekten hiç güzel değil. Pırasa, avokado.
Eh, bu arada avokadoyu yeni yemeye başladık. Gerçekten çok lezzetliymiş. İşte patlıcan, kabak, havuç, limon, salatalık, biber, tatlı patates, domates. Burada birkaç tane hazır salata var. Turşu. Ondan sonra yaban mersini. Burada protein yoğurtlarımız, normal yoğurt, kahvaltılık malzeme, yumurta ezmesi, beyaz peynir, mozzarella peyniri, sürme peyniri, bal. Bu da yine beyaz peynir, krem fraiche, rendelenmiş peynir. Bu da normal Gouda peyniri herhalde. Ee, bu da yine ekmeği sürmelik Kräuterquark. Ee, muz, işte konserve domatesi, Hindistan ceviz sütü, salça, et, somon balığı. Bu somon balığı yemeğin yanına, bu somon balığı kahvaltıya aldık. Salam, ondan sonra dondurulmuş maydanoz, dondurulmuş mango, yaban mersini ve sebzeler var burada. Bundan gelecek günlerde dondurma yapacağım. Bunları da yoğurt, bu dondurulmuş yaban mersinleri de yoğurdun içince çok güzel oluyormuş. Onu deneyeceğim. O yüzden denemeli kaldım bunları da. Ton balık salatası. Bunlar da snack olarak çok iyi gidiyor arkadaşlar. E, yeşil çay. Bunlar da indirimdeydi. O yüzden koca paketi aldık. Ekmek, yufka. Burada da ekmek var. Pilav, yumurta, yulaf. Tabii ki olmazsa olmaz Hakan'ın <laughs> Red Bull'ları. Aşkım bunlar büyük, küçük kalmamış mıydı?
Yoktu, kalmamış.
Bakın bunlar üç yüz otuz mililitre. Islak mendil, bulaşık ilacı, çamaşır ilacı. Bunlar da soya sütleri. İki tane farklı çeşit aldım. Bunlar indirimdeydi. Bunlar e, yüksek proteinli. Aslında sırf bunlardan alacaktım ama sırf bir tane kalmış. O yüzden bir tane yüksek proteinli aldım. Diğerlerinde normal ve Nalan'ın maması. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bugünlük bu kadar ve tam yüz kırk bir euro tuttu. Hatta benim telefonda Lidl uygulaması var arkadaşlar. Oraya bütün fişler kaydediliyor. Bakın. Eee, yüz kırk bir euro otuz bir sent tutmuş alışverişimiz bugün. Ve bu arada tüm alışverişler burada kaydediliyor. Ve ayda mesela ne kadar alışveriş yaptığımızı, yani Lidl'de en azından ne kadar alışveriş yaptığımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Mesela geçen ay iki kere Lidl'de alışveriş yapmışız.
Ondan önceki ayda Aralık'ta mesela üç kere alışveriş yapmışız. Mart'a yeni girdiğimiz için direkt açılışı <laughs> alışverişle yapmışız bakın. Şimdi ben alışverişleri neredeyse yerleştirdim. Yemek hazırlayacağım. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Bak saçlarımı tekrar fönledim.
Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Vallahi dur bir öbür odaya geçelim. En güzel aydın ışık bu odada arkadaşlar. O yüzden bu odada tekrar göstereyim. Vallahi harika oldu.
Vallahi kamerada nasıl duruyor?
Çok stylish duruyor yani, richtig fresh und cool. Vallahi.
Ulan iki günde resmen değiştim ya lan.
İmaj değiştirdin. Başka biri oldun resmen. Şimdi bir de kendimi göstereyim biraz. Benim saçlarım da muhteşem oldu, değil mi?
Oo süper. Sarı civan olduk ikimiz.
<laughs> Geçişlere bakar mısınız? Ne kadar yumuşak. Gerçekten Caner abi artık bizim saçımızı çözdü. Günaydın arkadaşlar. Dün o kadar yorucu bir gündü ki inanamazsınız. Tabii ben her şeyi videoya çekmedim ama sabahtan beri koşturduk. Hem antrenmanımı yaptım, hem ev işlerimi hallettim, hem bilgisayardaki işlerimi hallettim. Ondan sonra işte bir kuaföre gittik. Oradan sonra alışverişe gittik. Alışverişleri akşam saat dokuz dokuz buçuğa kadar yerleştirdim. Ondan sonra arkadaşlar koltuğa ikimiz de oturduk. Hakan zaten sabahçıydı, işten geldi ve normalde Hakan işten gelince hep uyur biliyorsunuz. Dün uyuyamadı. İkimiz koltuğa uzandık. Uzanış, o uzanış. <laughs> Bir daha da yerimizden kalkmadık arkadaşlar. Saat on bile olmamıştı herhalde. İkimiz koltukta uyuyakalmışız. Sabah da erkenden uyandık şimdi. Ben de gördüğünüz gibi göz pedlerimi taktım. Bir önceki gün yorgun yatınca ertesi gün sabahları gözüm, yüzüm hep şiş oluyor nedense. O yüzden ben de şimdi bu göz pedlerimi taktım ve işe devam. <laughs> Neyse arkadaşlar, Hakan az önce işe gitti. Ben de şimdi kendime kahve yaptım ve bu videoyu sizin için editleyeceğim. Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.